Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde metin tiplerinden, yani hücresel veri tiplerinden bahsetmiştik. Metinsel tiplerden bahsetmiştik. Bu dersimizde de sayısal yani numerik verilere geçeceğiz. Geçmeden önce hatırlayalım. Ne demiştik? Char, varchar ve text işleminden bahsetmiştik. Hücresel olan veri tiplerinde char'da kimlik numarası, sicil numarası, cinsiyet gibi sınırı belli. Burada orta uzunlukta demiştik, isim, soyisim, e-mail, telefon gibi varchar orta uzunluk olarak görmüştük. Text'te de buradaki sınırını bilmediğimiz uzun metinsel alanlar. 2012 ile beraber bununla varchar max işlemi demiştik. Burada şöyle tablodan da bakabiliriz. Mesela öğrenci numarasına ad, soyad, sınıf, bölümlü olan kısmı. Ad soyadda ne demiştik? Varchar değeri. Varchar değerini nereden vermiştik? Varchar değeri nereden geliyor? İşte burada isim, soyisim, yani ad soyad olan kısımda orta uzunluğa kadar geldiği için varchar değerini kullanıyorduk SQL Server üzerinde. Sınıfta char değeri, sınıf neden char değeri? Atıyorum 4A, 5B gibi değerler kullanıyorduk burada. Char'da sınırı belli ve şuradaki ne demiştik? Metin olarak okuyunca kolay ve anlaşılır. Sayı var, işlem yok. Aynı zamanda işte TC kimlik, sicil numarası gibi sınırı ve sayısı belli olan işlemlerde demiştik char için. Burada da örneğini gösterdik. Char'da işte sınıfımızın örneğin işte 4A, 5B, 6C gibi sınıfımızda belli olduğu için burada char değişkeni kullanılıyor. Şimdi bölümde aynı şekilde değişkenlik gösterdiği için farklı olabileceği için değeri varchar olarak değişiyor. Integer'a yani numerik olan sayısal veri tiplerine de zaten bu dersimizde bakacağız. Şimdi sayısal veri tiplerini inceleyelim. Numerik sayısal veri tipleri nedir, buna bakalım. Burada matematiksel işlemler yapılabilen alan için tanımları demiş numerik için. Bir alan sayısal değerler içeriyor fakat sadece bilgilendirme amaçlıysa, yani matematikse, bir işleme girmeyecekse metinsel alanlardan biriyle tanımlamamızda yarar var. Yani burada matematiksel işlem kullanmayacaksak metin alanlarından tanımlayacağız. Buradaki farkımız bu. Matematiksel işleme girecekse örneğin yaş bilgisi, yaş ortalaması, sayısal bir alan burada işin içine giriyor. Sicil numarası gibi rakamlarda sayısal metini ifade ediyor. Burada SQL'de öğrenci numarası demiştik. Örneğin öğrenci numarasını burada char ya da varchar'la tanımlayamayacağımız için burada alanın içine numerik olan sayısal veri tipi giriyor. Burada işte sicil numarası gibi herhangi bir matematik işlem yapılmadığı için burada metinsel tür. Yani sicil numarasındaki fark ne? Burada herhangi bir matematiksel işlem yapılmıyor. Atıyorum adamın sicil numarası 1, 2, 3, 5, 7, 8. Şöyle bir sicil numarası var adamın. Bir metinle işlem yapılmayacak. O yüzden burada metinsel veri türü tanımlanacak. Yani matematiksel bir işlemin içine girmeyeceği için buradaki arasındaki fark bu olmuş olacak.
Bit, tinyint ve smallint olmak üzere bunlardan da bahsedelim. Bit 1 byte uzunluğundaki tam sayı veri tipi, yani 1 byte 1 bit. 0 ve 1'lerden oluşuyor. 0 ve 1 ifadeleri birini tutmak için tanımlanıyor. Bir alanın sadece iki cevabı varsa doğru ya da yanlış, çalışıyor ya da çalışmıyor, geçti ya da kaldı gibi. Yani şunlardan biri bu değeri oluşturuyor. 0 olumsuz olan cevabı yani false, 1 ise olumlu true'yu tanımlıyor. Yani şurada doğru 1, işte yanlış 0, çalışıyor 1, çalışmıyor 0, işte geçti 1, kaldı 0 gibi işlem burada biti oluşturan değerler. Tinyint'te 1 byte büyüklüğüne sahip 0 ile 255 arasındaki değer alabilen tam sayı. Burada sayısal değerimiz 255'i aşmayan alanlar için. Yani tinyint'te 0 ile 255 arası olduğu için burada işte atıyorum tanımlanabildiği alanlar yaş, sınavdan alınan puan alanı. Burada kıyaslamayı neye göre yapmış? 0 ile 255 arasında olduğu için şurada yaz küçük 0, bu işlemi demeye zaten gerek yok. Burada sayısal değer olarak 255'i aşmayan alanlar için kullanılacağını bilelim. Tinyint işleminde bu yeterli. Small int'te 2 byte büyüklüğüne sahip eksi 32.768 ile 32.767 arasındaki değer alabilen tam sayı veri tipi burada tanımlanabildiği alanlarda bir ilçedeki kişi sayısı alanı, nüfus gibi değerlendirebilirsiniz. Bu da small int alanını oluşturuyor. Sayısal veri tiplerimizde int, integer 4 byte büyüklüğünde yaklaşık eksi 2 milyar ile artı 2 milyar arasında değer alabilen, burada veri tabanında daha çok primary key, foreign key alanları tanımlarken kullanacağız integer değerinde. Bigint değerinde 8 byte büyüklüğünde, int için ne demiştik? 4 byte. Bigint 8 byte. Eksi 2 üzeri 63 ile artı 2 üzeri 63 arasındaki değer alabiliyor. Bu da dünya üzerinde hesaplayabileceğiniz harita üzerinde gösterilecek alanları bigint alanı oluşturuyor. Float da ondalıklı sayılar için kullandığımız alan. Yani ders ortalamaları, yaş ortalamaları, kilometre uzunlukları, gidilecek alan, bölü işte bilmem ne hesaplamaları gibi aritmetik ortalamalarda kullanacağımız işlemler. Ondalıklı alanlar için float değerini kullanıyoruz sayısal veri tiplerinde. Metin tiplerinden ve sayısal verilerden bahsettik. Bunları zaten veri tiplerini tanımak amaçlı şu anda yapıyoruz. Veri tiplerini tanıdıkça, değerleri SQL'de girdikçe zaten hangi işlemin nereye oturduğunu yavaş yavaş anlayacağız. Sadece bunları kaynak olarak zaten eğitimin içine ekleyeceğim. Buradan da faydalanabilirsiniz. Bunları tanımlarını şu şekilde notta alabilirsiniz. Hangi değerde neler kullanacak? Big, tinyint, işte small int işleminde neler var? Aynı zamanda int, bigint ve float değerleri neleri kapsar? Bunları konuştuk. Bunlardan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.